Sesli Köşe'den herkese merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, Samsunspor'umuz on birinci haftada Konyaspor deplasmanındaydı. üç gün sonra oynayacağı Avrupa Kupası Konferans Ligi mücadelesi öncesinde Konya sınavını üç birlik skorla hanesine üç puan yazdırarak geçti değerli izleyiciler. Evet, Samsunspor tıpkı Kayseri'de olduğu gibi Kayserispor'a karşı müthiş bir e, performans sergilemiş ve üç birlik skorla ayrılmışlardı. üç gün sonrasında da bir Dinamo Kiev maçı vardı. Zorlu Dinamo Kiev'de adeta Samsun'da çimlere gömen Samsunspor üç sıfırlık net bir skorla ayrıldı. Bugün de sanki Konya'da yani üç gün sonra Avrupa Kupası maçı olan ve o maçı düşünen bir Samsunspor gibi değil de varını yoğunu ortaya koyan bir on bir aslan vardı saha içerisinde. Müthiş mücadele ettiler. Müthiş bir başladık karşılaşmaya ve zaten maçın hemen başında da golü bulduk. Değerli izleyicilerimiz, bakalım Perşembe akşamı da Hamrun'la oynayacağız. Malta temsilcisiyle oynayacağız. Onlar da bugün e, Birkirkara diye bir takımı deplasmanda iki sıfır mağlup ettiler. Onlar da galibiyetle geliyorlar e, Samsun'a, Samsun deplasmanına. Tabii o maçı daha sonra konuşuruz. Şimdi Konya maçına baktığımızda aslında muhtemel on birimizle çıktık sahaya ama e, biliyorsunuz Ençam, Koulibaly e, ve Afonso Sousa'nın sakatlığı vardı. E, ama bunun haricinde değişiklik nerede vardı derseniz, e, hani başkanımız diyordu ya, N D I'yi biz ligde kullanacağız. E, Mandil Manji'yi fazla yormak istemiyoruz demişti ve Mandil Manji on birde değil N D I'yi sahaya sürerek on birde N D I ile başladı Thomas Reis ve Mandil Manji sonradan oyuna dahil oldu. Ama ben açık söyleyeyim, gerek N D I olsun gerek diğer yabancılarımız olsun müthiş bir performans sergilediler. Ben Samsunspor'u bugün izlerken oldukça keyif aldım. Henüz dördüncü dakikada e, Musaba e, müthiş bir gol attı. Yine sol çaprazdan gitti. Rakiplerini ekarte etti ve sol çaprazdan topu ağlarla buluşturdu. bir sıfır öne geçtik. Golün ardından müthiş bir baskı e, kurduk. E, genelde Musaba'nın kanadını kullanarak çok tehlikeli olduk. Yani böyle e, yine isteyen, yine arzu eden bir Samsunspor vardı. Yani skorun hemen bir sıfırın arkasına sığınan bir Samsunspor değil de hep isteyen bir Samsunspor vardı ki henüz on üçüncü dakikada yine Endia Celil'in inanılmaz mücadelesinde Celil orada ayakta durmayı başardı. Celil'i de çok kutluyorum, çok tebrik ediyorum. O da müthiş performans sergiledi. Benim belki son zamanlarda izlediğim en iyi Celil'den birisiydi. E, darbelere rağmen ayakta durmayı başardı. Yine en, e, N D I topla nerede buluşturdu? Musamba'nın geldiği kanattan geldi. Topu e, aradan gönderdi ve e, Celil N D I ile topu buluşturdu. N D I topu ağlara gönderdi. on üçüncü dakikada skoru iki sıfır yaptık. Yine Samsunspor'un baskısı devam etti. Yine böyle doy- doymak bilmeyen bir Samsunspor vardı. Sahada koşan, ısıran, savaşan bir Samsunspor vardı. Ben Samsunspor'u izlemenin çok keyif verdiğini söyleyebilirim. Samsunspor'u izleyen herkes Samsunspor'da olmasına gerek yok. Samsunspor müsabakalarını izlerken bir futbol müsabakası izlemekten inanın çok keyif almıştır. Özellikle bugünkü karşılaşmayı izleyenler, Dinamo Kiev maçını izleyenler, Kayserispor maçını izleyenler Samsunspor artık birçok takımın korkulu rüyası haline geldi diyebiliriz. İkinci golden sonra otuzlu dakikalarda e, oyunun hakimi Konyaspor oldu bir bölüm iki sıfırdan sonra. Daha diri saldıran, ayakta duran bir e, Konyaspor çıktı ortaya. Pozisyonlar buldular ama otuz sekizinci dakikada Okan Koçuk öyle bir top çıkardı ki yani üç dört saniye iki içerisinde, dakika demiyorum, üç dört saniye içerisinde iki tane yüzde yüz golü çıkardı. Hani Okan'a sallıyorlar ya bazıları, işte Okan ne veriyor ne ediyor diye. İşte maçın belki kırılma anıydı. Onlardan bir tanesi kaleye girse iki bir olacaktı ve Konyaspor'u belki gaza getirecekti. Ve karşılaşmanın ilk yarısı böyle bitti. Ee, ilk yarının son bölümlerinde çok kapandık. Konyaspor'da daha baskın göründü. Daha baskın oynayan taraftı. Tabii skorun verdiği etkiyle diyebiliriz biz buna. Evet, Samsunspor'umuz ilk yarıyı iki sıfır önde kapattı. Ee, bu sezon deplasmanda Samsunspor e, gol atamadığı takım yok. Yani bu sezon ligde deplasmanda gol atamadığımız hiçbir takım yok. E, iki maçta gol atamamışız. İki karşılaşmada Samsun'da oynanan ve sıfır sıfır biten, biri Kasımpaşa, biri Fenerbahçe maçı. Ama Samsunspor gerçekten herkesin korkulu rüyası haline geldi. Lig tarihinde yedi maç üst üste kaybetmediğimiz bir sezon yaşıyoruz ve bu maçla beraber de adeta tarih yazdık diyebiliriz Samsunspor olarak. elli yedinci dakikada yine bir e, savunma adamımız Şatka girdi bu kez devreye. Şatka e, müthiş verkaçlarla gitti. N D A ile yaptığı verkaçta N D A attığı golden sonra bu kez Şatka'yı topla buluşturdu ve üç sıfırı yakaladık elli yedinci dakikada. Evet, e, öyle bir savaşan bir Samsunspor vardı ki dediğim gibi üç gün sonraki Avrupa maçını düşünen bir Samsunspor yoktu yani. Sahada mücadele edip e, savaşan e, Samsunspor tıpkı dediğim gibi Kiev maçında da nasıl savaştıysa diliyoruz ki Hamrun karşısında da e, Samsun'un on dokuz Mayıs stadyumun çimlerine gömen bir Samsunspor izlemek istiyoruz ki ben aynı performansı orada da sergileyebileceğimizi düşünüyorum. Ben canı gönülden takımımızı kutluyorum. Gerçekten müthişti. Tribünde taraftarlarımız müthişti. on numaraydı. Harikaydı. Harika görüntüler vardı. Ki e, saha içerisinde, e, stadyum içerisinde tezahüratlara baktığımızda Samsunspor'un sen çok yaşa tezahüratlarıyla Samsunspor'un sesi daha çok duyuluyordu. E, Konyaspor erken kalesinde gördüğü gollerin ardından Konyaspor taraftarından duyduğumuz tek şey Recep istifa sözleri idi. Ama güzel olan bir de ne vardı biliyor musunuz? Her iki takım taraftarlarının da birbirini alkışlamasıydı. Dostaneydi. Maçın bitiş düdüğüyle beraber Kaptan Zeki Yavru'nun Down sendromlu bir çocuğa formasını hediye edip ardından da üçlük çektirmesi çok güzel bir tabloydu. Büyük kaptanı da tebrik ediyorum, kutluyorum efendim.
Evet, fazla konuşmaya gerek yok. Yarın akşam inşallah Allah izin verirse taraftarın sesi on dokuz elli beşte e, yine benim sunumumda Yücel Çolak hocamız ve Mustafa Ayaz'la beraber keyifli bir yayında sizlerle beraber olacağız. Efendim hoşça kalın, selametle kalın. Samsunsporlu e, nice güzel günlerde kalmak umuduyla. Selametle tekrar.